Biz nerede kalmıştık? Biz daha çok İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçiminde neler olacak o noktada belki tahminlerimizi yapıyorduk. Maalesef ki maalesef tahminlerimizi her ne kadar izleyiciye aktarmaya çalışsak da başarılı olamadık. Ekrem İmamoğlu o tarih itibariyle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na onların tanımıyla ikinci defa seçildi ve sonrasında da bugüne geldiğimiz noktada o Ekrem İmamoğlu tecrübesini acı bir şekilde İstanbullular yaşadı. Türkiye'ye de yaşatmaya çalışanlar var. O noktada siz bugün karşımdasınız.
Evet, ikinci, ikinci seçimde ben yoktum. Günah bende değil. Birincisinde günahı alırım. Ekrem İmamoğlu'nun günahını. İkincisinde günahı size
Yenilenen seçim diye kastediyorum. Yani iki bin on dokuz Mart'ta bir seçim oldu. Yenilendi. Haziran ayında oldu. O ikisinde de beraberdik diye hatırlıyorum.
beraberdik. Evet, hayır. iki bin yirmi sonrakinde
yirmi yirmi dörtte beraber değildik. Doğru.
beraber değildik. Evet.